Belen Kıcı mevkiinde meydana gelen kazada tır ile çarpışan özel otomobil içerisinde bulunan dört kişi yaralandı.
Yani fark etmeden mi geçmiş?
Edinilen bilgilere göre Belen Kıcı'da bulunan Kantar önünde meydana gelen kazada Antakya istikametine giden tır yol kenarında bulunan kantara girmek için yolun sağına dönünce aynı kantar tarafından çıkan özel otomobille çarpıştı. Yaşanan çarpışma sonrasında araç içerisinde bulunan dört kişi yaralanırken iki kişi de araç içerisinde sıkıştı. Bölgede bulunan vatandaşlar kaza yerinde yardımcı olmaya çalışırken bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis gönderildi. Kısa sürede kaza yerine gelen sağlık ekipleri araçta bulunanlara ilk müdahaleyi yaparken araç içerisinde sıkışan iki kişiyi ise itfaiye ekipleri kurtardı. Bölgede bulunan yaralılar hemen hastaneye kaldırılırken polis kazayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.